Eğer korkuyorsanız bunu asla denemeyin. Riddle Man Game yani Bilmece Adam oyunu. Eğer bu oyunu doğru oynarsanız en büyük dileğiniz gerçek olacak. Ancak kaybederseniz korkunç şeyler olacak. Bilmece adamı çağırmanız için bir adet mum, bir deste iskambil kartı ve biraz daha pirince ihtiyacınız var. Önce gece yarısına kadar beklemeniz gerekiyor. Sonra sessiz bir ortamda yerde pirinçten bir daire oluşturup dairenin ortasına oturmalısınız. Işıkları kapatıp mumu yakmanız gerekiyor. Dairenin ortasında iyice konsantre olun. Elinizde iskambil kartı destesi olmalı. Bu desteden bir kart çekip bunu Joker kartı gelene kadar tekrarlamalısınız. Joker kartı gelince seni buldum bilmece adam, bana ödülümü getir demeniz gerekiyor. Eğer her şeyi doğru yaptıysanız bilmece adam gelecek ve size çözmeniz gereken bir bilmece soracak. Doğru cevaplarsanız dileğinizi gerçekleştirecek. Ancak yanıtınız yanlış olursa kartlar bitene kadar bilmece sormaya devam edecek. Ve her seferinde bilmeceler daha da zorlaşacak. En az bir tane bilmeceyi doğru cevaplamadan kart destesinin sonuna gelirseniz sizi bir kuklaya çevirecek ve ona sonsuza dek hizmet etmeniz için yanında inne götürecek. Oyunu deneyip denemeyeceğinizi yorumlarda benimle paylaşın.